Kalbimi kırıyorlar anne. Her gün biraz daha ağır. Yalanlar söylüyorlar. Her söz bir öncekine sağır. Ağır ağır iyileşiyor. Bağır çağır yaralarım. Bir yanım masum çocukluğum bir yanım çıkmaz sokak anne Vazgeçmek istemiyorum kendimce direniyorum Bir yanım hala savaşıyor bir yanım çoktan yenik anne Anne beni anlayan yok. Omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa, başımı koysam biraz anne. Anne, derdim dağlardan çok. Sorma halim, hiç gücüm yok. Elinde derman kaldıysa, başımı okşa biraz anne. Okşa, bağrına bas beni anne. Buna çok ihtiyacım var. İnsanlar öyle acımasız ki vuran vurana anne, vuran vurana.